Evet, oyuncağı verir misin? Evet, otur bakalım.
Damla tut. Tut. Bir daha yap. Hayır Damla, bir daha yap. Olmadı Damla.
Ben de yapayım, sen de yap. Bu attım. Harikasın. Eğil. Aldık.
Üfle. Bravo, çak. Harikasın.
Hop. Üç. Harikasın. Geldi. Hoppa. Çıkardık. Hop. Oley. Hop. Bir. Aferin sana. Hoppa. Aferin sana Damla. Harikasın. Taktık. Oley.
Haydi vur vur vur. Yukarıda salla, aşağıda salla. Şimdi sıra sende. Hadi tansiyonuna bakalım. Hadi bakalım iğne yapalım da iyileşsin. Çok güzel.